Selamlar, ben Burak Ege Yaşar. Bu videoyu web tabanlı programlama dersi için hazırladığım oyunu tanıtmak için çekiyorum. Oyunumun ismi Gladyatör'ün Kaderi. Gladyatör'ün Kaderi HTML ve JavaScript kullanılarak hazırlandı. Kısaca hızlı bir şekilde size oyunun mantığını anlatayım. Oyun 3 seviyeden oluşuyor. Her seviyede rakibin canını sıfırlamaya çalışıyoruz. Oyunun başında bir strateji seçiyoruz. Bu stratejiye göre de pin türleri belirleniyor. Örneğin ofansif, defansif veya dengeli gibi 3 tane strateji kartımız var. Bunlara göre de pinlerimiz belli oluyor. Atak pini rakibe hasar veriyor. Defans pini gelen hasarı azaltıyor. Sağlık pini ise can kazandırıyor. Space tuşuna basarak 3 top atıyoruz. Toplar pinlere çarptıkça etkiler tetiklenir ve toplar ekrandan çıktıktan sonra etkiler ortaya koyulur. Bir top birden fazla pine çarpabilir. Her çarpma sayılır ve etkisi toplanır. Aynı topun aynı pine 3'ten fazla çarpması hesaplamaya dahil edilmez. Çünkü bu oyunu ya çok kolay yapıyor ya çok zor yapıyor. Ben de oyunun ne çok kolay ne de çok zor olmasını istemediğim için böyle bir blok ekledim. Her round sonunda yeni pinler ekle butonuyla yeni pin yerleştirme şansı veriliyor. Tüm toplar atıldıktan sonra can durumu hesaplanıyor. Canınız sıfırlanırsa tabii ki kaybediyorsunuz. Her seviye sonunda yeni pinler ve daha güçlü rakiplerle karşılaşırsınız. Oyunun sonunda kazandığınızda veya kaybettiğinizde veya herhangi bir anında R tuşuyla yeniden başlayabilirsiniz. Görmüş olduğunuz gibi karşımıza strateji kartları çıkıyor. Bu strateji kartları ofansifi eğer seçersek 3 saldırı ve 1 savunma pini veriyor. Defansifi seçersek 2 savunma ve 2 iyileştirme pini veriyor. Dengeliyi seçersek 2 saldırı, 1 savunma ve 1 iyileştirme pini seçiyor. Ben ofansifi seçeceğim. Oyuna başladığımızda karşımızda 3'e ayrılmış bir ekran görüyoruz. Solda oyuncunun resmi ve can barı, sağda rakibin resmi ve can barı ve en altta da sesi ayarlayabiliyoruz. İlk başta pinlerimizin yerini seçmemiz gerekiyor. Bunun için de artı noktaları tıklamamız lazım. Tıklayalım. Biz tıkladıktan sonra rakibin pinleri rastgele bir şekilde belirlenmiş olacak. Top atmak için space tuşuna basmamız gerekiyor. Başlayalım. Görmüş olduğunuz gibi top pinlere çarpınca pin sesi geliyor. Arka plan müziğimiz de mevcut. Hesaplamaları görmüş olduğunuz gibi top yere düştükten sonra görüyoruz. Az önce bir tane rakibin atak pinine çarptı top ve benim bir canım azaldı. Oyun her ne kadar strateji tabanlı olsa da topların hareketini tahmin etmek güç olduğu için aynı zamanda rastgeleliğe dayanıyor. Yeni pinler ekleyeceğiz. Diyecektim ki rakibi yenmişiz. Fark etmedim. Evet, seviye atladığımız zaman eski piksel oyunlarda olan bir seviye atlama sesi geldi. Belki fark etmişsinizdir. Yine pinlerimizi seçmeye başlıyoruz. Bu sefer görmüş olduğunuz gibi seviye arttı. Rakibin canı fullendi. Biz kalmış olduğumuz yerden devam ediyoruz. Oyunun zorluğunu arttırmak için böyle bir tercihte bulundum. Rakibin şu an 8 tane pini var. Başlayalım.
Evet. Eksi 10 hasar aldı bizden. Benim 5 canım gitti çünkü defans pininde bir tane çarpmıştı. Mesela burada 100 defa top değiyor abi. O zaman tabii ki de şeyin azalması lazım. Oyunun zorluğunun belli olması için. Çok kolay olacaktı çünkü eğer oraya devam etseydi. Biraz resmilikten çıktım, kusura bakmayın. Evet, çok fazla defans pinle çarptı ve rakibin canına herhangi bir ilerleme kaydedemedik. Evet, kazandık. 60 can gitmesi gerekiyordu. Zaten 40 vardı. Ve son seviyedeyiz. Bakalım kazanabilecek miyiz? Oldukça iyi ilerliyoruz. Biraz iki tarafı da yakın gibi. Evet, yeni pinler ekleyeceğiz şimdi. Ofansif seçmeye devam edeceğim. Sanırım herhalde oyunun en avantajlı strateji kartı ofansif. Evet, kazandık. Görmüş olduğunuz gibi. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım faydalı bir video olmuştur. İyi günler dilerim. İyi akşamlar.